Uy, ne kadar mutluyum anlatamam da. Demek ki Cemal iti sana inan diye hamsi balığı gibi ağa takılıyor.
Ayıp ettin abicim, biz garantili iş yaparız.
Bir yamuğa gelmeyelim ha.
Sen benim paramı ödedikçe hiçbir yamuğa gelmezsin.
Bak baştan söylüyorum. Bir yamuğa gelirsem canını yakarım bilmiş olasın da.
Eyvallah. Merak etme. Aklımı peynir ekmekle yemedim ben.
Komutanım, siz de yoruldunuz. Lütfen benim için işinizi aksatmayın.
Sen ne saçmaladığının farkında mısın Levent? Ya burada seni tek başına yalnız bırakmamı nasıl beklersin anlamıyorum.
Beni bu kadar umursadığınızı bilmiyordum komutanım.
Kendine acımayı bırakıp bir an önce toparlansan iyi olur Levent. İyileşeceksin. Tabii eğer istersen.
Komutanım, doktor benimle gayet açık konuştu. Mucizelere inanıyorsanız iyileşeceğimi düşünebilirsiniz. Ama ben inanmıyorum.
Seni yanlış tanımışım demek ki. Benim tanıdığım Levent korkup vazgeçmezdi.
Bu korkmak değil. Sadece... Her neyse işte, anlayın beni.
Anlamıyorum.
Komutanım, ben mahallen emekli edilip hayatımın geri kalanını tek başıma tekerlekli sandalyede geçiremem.
Kartopu sen şuraya as. Yok yok. Senin elindekini oraya asalım Eko.
Buraya mı?
Yamuk oldu.
Aman deyin Fatoy'da Suzi. Elinizi kolunuzu fazla oynatmayın. Bu herifin kendi şahsi problemleri var. Fıttırıyor, durduramıyoruz vallahi.
Yapma ya, yapmayın oğlum, yapmayın ya.
Ay.
Kartopu sen de arka tarafa as şöyle.
Defteri nereye koyacağız?
Ha, defter güzel. Defter de be.
Özür dilerim.
Ziyarete gidemeyen askerlerin yazması için.
Anıtkabir'deki gibi yani.
Resim sola kayıyor.
Of. Ne yapacağım ben bu adamla ya?
Ne bekliyorsun burada asker?
Komutanımızı görmek için izin istiyorum.
Vermem. Hem ne işin var orada? Bir faydan dokunacak olsa belki.
Dokunur belki komutan.
Arif. Olmaz.
20 yıl cezaevinde yattım komutan. Kanunun kestiği parmak acımaz dedim. Bir gün olsun kaçmayı düşünmedim. Ama bana izin vermezseniz buradan kaçarım. Sonra siz de gelir beni hastanede yakalarsınız. Sonra ben yine kaçarım, siz yine gelir beni hastanede yakalarsınız. Üsteğmenim iyileşene, hasta yatağından kalkıp aramıza dönünceye kadar bu böyle sürer gider komutan.
Peki Arif. Bana bak. Sadece 2 saatin var. Hemen gidip döneceksin. Anlaşıldı mı?
Sağ olun komutanım.
Hadi bakalım.
Çok güzel oldu değil mi?
Hı hı. Levent Üsteğmen defteri okuyunca umarım mutlu olur.
Fato, odamda biraz konuşabilir miyiz?
Tamam.
Böyle saçma bir fikrin senden çıktığına inanamıyorum Fato. Ya bu tür sergilerin ne zaman açıldığını bilmiyor musun sen? Ne çabuk gözden çıkarmışsın Levent Üsteğmen'i.
Kötü bir niyetim yoktu.
Sanki Levent'i gömdük, ölüm yıl dönümünü yaşıyoruz.
Böyle düşünmediğimi biliyorsunuz. Hem defteri okuması moralini yükseltir sanmıştım.
Affedersin Fato. Affedersin. Ya son birkaç günüm o kadar zor geçti ki... Sinirlerim bozuldu iyice. Kusura bakma.
Sergiyi hemen kapatırım.
Fato. Ya belki de defter iyi bir fikir olabilir ha? Hem Levent ameliyattan çıkınca okur. Bana kızgın değilsin değil mi?
Hayır. Bence sen de endişelenme. Levent Üsteğmen bir bölük şaşkınla uğraşıyorsa bence ona ameliyat vız gelir.
Bak işte bu konuda gerçekten haklısın.